Sabahın Sultanı Seda Sayan'da Ayşe bugün stüdyoda canlı yayında bir baygınlık gerçekleşti. Ayşe artık üzüntülere dayanamayarak ters düşmüş ve baygınlık geçirmişti. Zeynep Hanım ve Emine Hanım bu duruma çok üzüldü. Ve bütün seyirciler, yani milyonlar Ayşe'nin bu üzüntüsüne koştu. Başta Seda Sayan yerden kaldırmak istedi. Fakat Ayşe tepki vermeyince Zeynep Hanım ve Ali başladılar ağlamaya ve daha sonrasında stüdyo bir anda sessizliğe büründü. Seda Sayan, bakın artık bu kızı üzmek yok. Sizin yüzünüzden kız hastalandı, hatta bayıldı, hatta, hatta, hatta dedi. Ve sözlerini acı bir gerçekle devam eden Seda Sayan daha sonrasında stüdyoda bir yankı uyandırdı. Seda Sayan Ayşe'nin amansız hastalığa yakalandığını söyledi.